Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi tablete şarkı nasıl indirilir onu göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu filese gidiyorum, tabletlerde olduğu gibi. Siz bunu telefonda veya bilgisayarda da yapabilirsiniz. Sese gidiyoruz arkadaşlar. Burada bir şey yok diyoruz. Hemen çıkıyoruz. Google'ye giriyoruz arkadaşlar. Müzik indir MP3 var arkadaşlar. Açıklamada linkini bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan MP3 müzik indir dura basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar açıldı arkadaşlar. Şimdi mesela burada ne yüklemek istiyorsun? Kurumuş boğazım. Aratalım arkadaşlar. Sayfa biraz geç açılıyor. Benimle alakası yok. Tamam, hadi şuradan seçelim. Bakalım. Ne açalım? Hadi Hadise hay hay açalım. Açtık. Siz de bunu aratabilirsiniz arkadaşlar. İnternet yavaş olduğu için bende açılmıyor. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Açıldı arkadaşlar. Şimdi burada MP3 indir var. O sırada da şarkımız çalsın. Bakın arkadaşlar, bunda indir var. İnternet yağmur yağdığı için ağır çalışıyor. Evet, bakın burada sevmedim deme de var. Dosya indiriliyor diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dosya indirilmeden yazısı çıkmadan şuradaki, durun bir dakika size göstereyim. Şurada hani bakın indiriliyor diyor ya. O çıkmadan eğer başka bir şey indirmek istiyorsanız o yüklediğiniz şey silinir arkadaşlar. Bakın şimdi o çıktı ya. Şimdi başka o indirilirken başka bir müzik de indirebilirim. Sevmedim demeyi indirelim. Çal hadi. Arkadaşlar şimdi bakın o da çıkacak. Hadise hay hay. Az kaldı arkadaşlar. Bu 3.50 MB. Bakın iki dosya indiriliyor. Ayrıntılara gidelim. Hadise hay hay aç diyoruz.
Gördüğünüz arkadaşlar. İndirelim. Şimdi hepsi arkadaşlar. Şimdi gelelim Finis'e. Girdik. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Açıldı. Kurtuluş görüntüsü. Bakın arkadaşlar, şunu çıkarken oyunlarda görünüyor. Gördüğünüz gibi. Kurtuluşun şimdi internetin kapatıyorum arkadaşlar. Şu ayrıca kapat. Silelim şöyle, kurtuluşunu silelim. Gördüğünüz gibi şurada Files var. Files'a basıyoruz. Bir dakika, yanlış yaptım. Basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sese geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok basit. Siz de kendinize bir sürü şarkı indirebilirsiniz.
Senin yüzünden herkesi.
Umarım videoyu beğendiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.